Bu videoda baştan çıkarma uzmanlarının bir kadının bağlılığını kazanmak için kullandığı psikolojik tekniklerin büyüleyici dünyasına gireceğiz. Birçok çalışma, kızın beyninin en hassas bölümlerinin nasıl tetikleneceğini anlamanın, onu kazanma şansınızı önemli ölçüde artırabileceğini buldu. Bu nedenle bilinçaltının en savunmasız noktalarını ustalıkla manipüle ederek nüfuz etmeyi sağlayacak bu karmaşık teknikleri ortaya çıkarırken bizi izlemeye devam edin. Her yöntem, herhangi bir kadını daha kolay etkilemenize yardımcı olabilecek, psikolojik anlayışa dayalı, ince ama güçlü bir stratejidir. Her şey, zihnin baştan çıkarma sanatının inceliklerini derinlemesine araştırmak ve yüzeyin ötesine geçen bir bağlantı yaratmakla ilgilidir. Bu materyalin bir anını bile kaçırmayın çünkü her bir açıklama, baştan çıkarma sanatı hakkında daha derin bir anlayışın kilidini açmanın anahtarıdır. Ve bonus olarak ortaya çıkardığımız son numara, size onun zihnine erişmenin hızlı ve kolay bir yolunu sunacak ve size bağlantı arayışında bir avantaj. O yüzden hiç vakit kaybetmeyelim. Bilgiyi özümseyin ve etkileşimlerinizi geliştirebilecek psikolojik araçlarla kendinizi güçlendirin. Bu görüşlerin değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın ve baştan çıkarma sanatında ustalaşma konusunda daha fazla ipucu için abone olun. Haydi başlayalım. İlk numarayla işe başlayalım. Uzun süreli göz temasının etkisini araştıran araştırmalar, başkalarının bizimle ilgili algılarını şekillendirmenin ilginç bir yolunu ortaya çıkardı. İlgilendiğiniz biriyle etkileşime uygulandığında bu teknik, gözlerinizin son derece çekici görünmesini sağlamada harikalar yaratabilir. Önemli olan, sohbet ederken göz temasını korumaktır. İşte bunu nasıl yapacağınız. Gözlerinin içine bakın ve bakışı yaklaşık 3,5 saniye kadar tutun, ardından sanki tamamen sıradan bir geçişmiş gibi odağınızı yumuşak bir şekilde başka bir noktaya kaydırın. Bu kasıtlı hareket, onun özünün derinliklerine baktığınız izlenimini yaratır. Bir benzersizlik duygusu iletir ve incelikle teşvik eder. Gelecekte bu büyüleyici bakışlardan daha fazlasını arzulama. Bu nedenle bir dahaki sefere o özel kişiyle konuştuğunuzda, gözlerinize çekici bir dokunuş katmak ve kelimelerin ötesine geçen bir bağlantı oluşturmak için bu yöntemi kullanmayı deneyin. Bu, ona değerli olduğunu hissettirmenin ve kalıcı bir izlenim bırakmanın basit ama etkili bir yoludur. İkinci yönteme geçelim: Benjamin Franklin etkisi.
Bir kadını etkileme sürecini biraz daha kolaylaştırabilecek psikolojik bir olgu. Adını bilge kurucu babadan alan bu etki birinden küçük bir iyilik isteyerek çekiciliğimizi artırabileceğimizi gösterir. İşin büyüleyici kısmı şu: bir insan bize bir iyilik yaptığında, bu onun bize karşı algısında bir değişikliği tetikliyor. Eğer bu iyiliği yapıyorsam, bu kişiyi çekici bulduğum için olmalı gibi bir düşünceyle eylemlerini içsel olarak haklı çıkarmaya başlarlar. Bakış açılarını değiştirmenin ince ama etkili bir yolu. Bu yöntemi uygulamak için küçük iyiliklerle başlayın. Örneğin, Brenda'dan size bir içecek ya da atıştırmalık almasını isteyin ya da bir parça kağıt ya da kalem kadar basit bir şey isteyin. Buradaki fikir, yavaş yavaş olumlu bir bağlantı kurabilecek bu küçük etkileşimler için fırsatlar yaratmaktır. Bu, paylaşılan anlar aracılığıyla çekim tohumlarını ekmek gibi, onun bilinçaltında yardımcı olmayı size çekilme duygusuyla ilişkilendirmesini sağlamak gibidir. Daha fazla ipucu için bizi takip etmeye devam edin ve herhangi bir sorunuz varsa veya daha fazla ayrıntı istiyorsanız aşağıya bir yorum bırakın. Bu ipuçlarını yararlı buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Üçüncü numara görünüşte basit bir hareket olan adını tekrarlamaktır. Bir kadının adını anmak ve hatırlamak, dikkate değer bir etki yaratabilir. İsmimiz hayatımızdaki en önemli kelimelerden biridir ve bir kadının ismini sohbette tekrarladığınızda bilinçaltı sizi tanıdık ve güvenilir biri olarak algılayacaktır. Bunun nedeni tüm erkeklerin dikkat etmemesidir. Etkili iletişim yoluyla ikna etmenin gücünü vurgulayan Aristoteles'in retoriğinin ruhuyla. Bir kadının adını anmak ve hatırlamak, aşinalık ve güven oluşturur. Aristoteles'in etos, logos ve patos hakkındaki öğretileri, güven inşa etmenin en önemli şey olduğu baştan çıkarma sanatında yankı buluyor. Bunu yaparak kendinizi diğerlerinden ayıracak ve otomatik olarak onun ilgisini en üst düzeye çıkaracak benzersiz bir birey olarak kendinizi tanıtacaksınız. Konuşmanız sırasında bu stratejiyi onun adını sorarak ve 3 ila 5 kez söyleyerek kullanın. Şimdi dördüncü numaraya geçelim, bulaşıcı pozitiflik. Cephaneliğinizdeki en basit ama en güçlü araçlardan biri gerçek bir gülümsemedir. Neden? Bir kadının iyiliğini kazanmak söz konusu olduğunda, gülümsemenin sihirli bir değnek gibi olduğu ortaya çıktı. İşin sırrı, ayna nöronların büyüleyici dünyasında ve bunların etrafınızdakiler üzerindeki psikolojik etkilerinde yatmaktadır. İşte kepçe, bir kadına sıcak bir gülümseme gönderdiğinizde, ayna nöronlarınız devreye giriyor. Bu küçük beyin hücreleri bir tür duygusal dans yaratıyor. Onun sizin pozitif enerjinizi bilinçsizce yansıtmasına neden oluyor.
Bu mutlu bir bulaşma gibi. Kadın bunu hissettiğinde mutluluk dalgası bunu sizinle ilişkilendirecek, hoş, olumlu ve kesinlikle çekici görünmenizi sağlayacaktır. Bir dahaki sefere kendinizi o özel kişiyle sohbet ederken bulduğunuzda, gülümsemenizin büyüsünü gerçekleştirmesine izin verin. Bu sadece onun gününü biraz daha parlak hale getirmekle kalmayacak, aynı zamanda onun bilinçaltı zihnine sizin hakkınızda olumlu bir imaj kazıyacaktır. Bu basit bir numara ama etkisi derin olabilir. Duyduklarınızdan memnun kaldıysanız, beğen düğmesine basmayı ve daha değerli bilgiler için abone olmayı unutmayın. Sizi bekleyen bir bilgi hazinemiz var. Şimdi 5. numaraya geçelim. Hafif fiziksel temas. Bilim bu konuda arkamızda. Fiziksel temasın iki kişi arasındaki bağın derinleşmesinde önemli bir rol oynadığının doğrulanması, güzelliği duyguları aktarma ve yakınlık duygusunu besleme yeteneğinde yatmaktadır. Çekicilik oranını artırmak için omuzlar, ön kollar, sırtın alt kısmı ve bel gibi bölgelere ince dokunuşlara odaklanın. Bu, duygularınız hakkında çok şey anlatan sessiz bir dil gibidir. Bunu etkileşimlerinize dahil etmek için hem planlı hem de doğal fırsatları yakalayın. Örneğin müzik çalmaya başladığında ondan dans etmesini isteyin. Fiziksel temasın kapısını açan planlı bir şans. Benzer şekilde, karşıdan karşıya geçmesine yardım etmek gibi daha spontane anlarda, bu nazik dokunuşu sağlamanın yollarını bulun. Bu cesur ama düşünceli strateji genel olarak iyi karşılanır ve ilişkinizin gelişimini hızlandırmak için bir katalizör görevi görebilir. O yüzden oraya buraya küçük bir dokunuştan çekinmeyin. Bağlantınıza bir samimiyet katmanı ekleyebilecek ince ama etkili bir harekettir. 6. numaraya bukalemun etkisi denir. Ve bu, farkına bile varmadan insanların sizi sevmesini sağlamanın güzel bir yolu. 1999'da yapılan bir araştırma, insanların doğal olarak kendi eylemlerini kopyalayan kişilere ilgi duyduğunu ortaya çıkardı. Daha sevimli olmak istiyorsanız, bukalemun etkisini deneyin. İşte nasıl çalışıyor. Konuştuğunuz kişiye, özellikle de hareketlerine ve jestlerine çok dikkat edin ve ardından konuşmanız sırasında bu davranışlardan bazılarını ustaca taklit edin. Kulağa biraz tuhaf gelebilir ama bu basit numara karşınızdaki kişinin sizinle daha güçlü bir bağ kurmasını sağlayabilir. En ufak hareketlerinizde bile davranışlarınızdaki bu küçük benzerlikleri fark edecekler ve bu onların size karşı daha rahat ve dostça hissetmelerini sağlayacaktır. Bir dahaki sefere ilginç biriyle konuştuğunuzda, içinizdeki bukalemunu kanalize edin ve sihrin gerçekleştiğini görün. Şimdi 7. hamleyi inceleyelim.
Şimdi 7. numaraya, onu güldürmenin gücüne geçelim. Bilim, pek çok kişinin zaten bildiği şeyleri destekledi. İyi bir mizah anlayışı, bir kadının zihniyle bağlantı kurmak için kullanılan gizli bir silah gibidir. Kadınların genellikle komik kemiklerini gıdıklayabilen erkeklerden hoşlandığı bilinen bir gerçektir. Bunun arkasında yatan bilim şudur: birisi güldüğünde, beyni zevkle ilişkilendirilen sihirli hormonlar olan endorfinleri salgılar. Yani, ilgilendiğiniz kadını başarılı bir şekilde güldürdüğünüzde, yalnızca çekim düzeyinizi arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda zevki sizinle ilişkilendirmek için beynini de harekete geçirirsiniz. Bu, varlığınız ile olumlu bir ilişki kurmak gibidir. Bir kadını güldürme sanatında nasıl ustalaşacağınıza dair ipuçları arıyorsanız, bizi izlemeye devam edin. Daha fazla ipucu isteyen bir yorum bırakmaktan çekinmeyin. İlham verici bazı mizah anlayışlarını paylaştığımızdan emin olacağız. Kahkaha, engelleri yıkabilen ve bağlantılar kurabilen evrensel bir dildir. Öyleyse neden etkileşimlerinize biraz neşe katmıyorsunuz? Unutmayın, özgüven kibirle ilgili değildir, çok şey anlatan sessiz bir güvenceyle ilgilidir. Yani 8 numaralı numara Lisberg ipucu etkisidir. Bu büyüleyici psikolojik fenomen, ister olumlu ister olumsuz olsun, biri üzerinde yarattığınız ilk izlenimin önemine işaret eder. İlk izlenimin kişiyi tüm yaşamının ilk bakışta gördükleriyle paralel olduğuna inandırdığı söylenir. Örneğin bir komedyeni ilk gördüğünüzde, ilk izlenim olarak onun hayatının sürekli şaka yapmak ve kahkaha atmak üzerine kurulu olduğunu düşünebilirsiniz. Her ne kadar durumun her zaman böyle olmadığını bilmemize rağmen, bu etki, fethetme sürecini basitleştirerek bıraktığınız ilk izlenimi şekillendirme yeteneğinde yatmaktadır. Bir kadının sizi istediği erkek olarak görmesi için onun üzerinde yarattığınız ilk izlenimi en üst düzeye çıkarın. Kişisel görünümünüze dikkat etmek de dahil olmak üzere, kendiniz hakkında düşünceli olmanız önemlidir. Kendinizi sözlü olarak ifade etme biçiminiz ve tavırlarınız. Bu videoda açıklanan diğer püf noktaları ve elbette sabırlı günlüğü unutmayın. En önemlisi bu kanala abone olun. 9. numaraya geçelim. Güven yayıyor. Güven, çekim alanında belirgin bir çekiciliğe ve etkiye sahip manyetik bir güçtür. Kadınlar doğal olarak başkalarının onayını almak yerine kendilerine güven veren ve kendi standartlarına göre yaşayan erkeklere ilgi duyarlar. Şunu düşünün, kendi değerini anlayan ve hayranlık istemeye başvurmayan, kendine güvenen bir adam. Bir kadına ilgi duyuyorsa, onun onayını almak için yolundan çekilmez, sadece kendi özgün benliği olmaya devam eder.
Dış doğrulamaya güvenmeme zihniyeti, allurunuzu önemli ölçüde artırır ve onların gözünde algıladığınız değeri yükseltir. Önemli olan aşırı çaba göstermek değil, minimum çaba kuralını uygulamaktır. Bu ilke tamamen kendinizden emin bir şekilde kendiniz olmanızla, fazla düşünmemekle veya fazla çabalamamakla ilgilidir. 10. ipucu duruşun gücüdür. Birçok çalışma, vücut duruşumuzun duygularımız, özsaygı seviyelerimiz ve başkalarının beklentileri hakkında pek çok şeyi açığa çıkarabildiğini buldu. İlgilendiğimiz kadına kendinizi güçlü bir erkek olarak nasıl sunacağınıza odaklanalım. Gücü yansıtan bazı duruşlar arasında kollarınızı ve bacaklarınızı açık tutmak, omuzlarınızı düz tutmak, ufka bakıyormuş gibi başınızı hafifçe kaldırmak ve sağlanan alanda sırtınız dik oturmak yer alır. Bir kadın sizi mükemmel bir duruşla gördüğünde size daha çok değer verir. Çoğu erkek ayakta dururken veya otururken doğru duruşu korumanın gerekliliğini kavrayamaz. Ve bu da genellikle hoşlandıkları kadınların önünde daha az özgüvenli görünmelerine neden olur. Duruşlarına dikkat eden erkekler, kadının onlara açılmasını kolaylaştırır, istediği güvenlik ve özgüven havasını iletir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bu ipuçlarının sizin için çok değerli olmasını umuyorum. Bunu keşfetmesi gereken diğer kişilerle paylaşmayı düşünün ve yorum bölümüne düşüncelerinizi bırakın. Çünkü bilginin gelişmesi için paylaşılması gerekir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.